Atatürk Havalimanı 5 yıldızlı otelleri aratmayan lounge'larıyla hizmette sınır tanımıyor. İşte Atatürk Havalimanı'ndaki çok özel yolcu salonları. Avrupalı uçak üreticisi Airbus, Boeing'in vatanı Amerika Birleşik Devletleri'nde fabrika kuruyor. A320 ailesi uçakların montajının yapılacağı tesis ne zaman faaliyete geçecek? Airport Genel Koordinatörü Güntay Şimşek, Gönül Hürkuş'la yaptığı keyifli ve bilgilendirici sohbetine geçtiğimiz hafta kaldığı yerden devam ediyor. Uçuş rotamız, ölü yakma törenleri, Budist tapınakları, görkemli camileri ve gizemli şehirleriyle dünyanın en egzotik iki ülkesi olan Nepal ve Hindistan. Airport başlıyor.